Bilgisayar canavarından herkese merhabalar, ben Turan. Bugün sizlerle Survival serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Güzel bir soru. En son madene inmiştik, diamond falan bulmuştuk işte. Hemen şuraya kapat. Şimdi ne yapacağız? Abi Hunger Games'teyken 30-35 FPS alıyorum. Survival'a girdiğimde neden bu kadar düşük? Bana bunu yazın. Please yazın. Cobblestone'lardan belli oluyor. Bir tane kazmalarıma bakarsanız azalmış. Bakalım nelerimiz var. Dur şu kazmaydı lan burası. Ayrı ayrı lan. 5 FPS'e düştüm abi. Neyse tamamdır. Burası şey, tarıma başlayacağız da. Burası odun güzel. Bunun üstüne maden. Evet, bunları bulmuştum. Bu bölümde ne yapacağız? Gereksizler. Neler var burada? Bu bölümde ne yapacağız? Ben buraya bir delik açmıştım. Neyse kapatmışım tamam. Şimdi bence biraz bir şey cam yapalım. Cam hayattır. Lan. Hemen gideyim. Dur, burada benim botlarım vardı. Botlarım vardı. Ama şu an neden yok? Neden botlarım yok? Oraya ben acil kaçış yeri. Çok güzel bir mantık. La texture pack'im vardı ya benim kullanacak ama neyse. 1 2 diye koyalım. La oraya ne oldu? Neyse. Lan abi ay ben böyle şimdi neden böyle oluyor ya? Bunu buraya koy. Anlıyorum ama. Ama dur yanlış ha. Dön geri lan. Bunların önlerine en iyisi. La gitti. Ne oluyor oğlum? Acaba dar mı geliyor ki? Şurayı biraz daha genişletelim. Lan. Tamam sen dur.
Kaç tane blok var? 1, 2, 3. 1, 2. Şuraya bir tane daha koyacağız. Seni kıralım. İyi güzel, seni de kıracağım. Şunu ay ağzına koydum. Bayağı bir Allah. Bayağı bir genişlik mi verdim bu tarafta? Ya 1 2 1 2 3 tane boşluk var. 1 2 aynen bayağı bir genişlik vermişim. Kötü. Burası idealmiş. Tamam neyse. Lan ben şu su akımının bir tane kova yapalım. Videoya başlayalı kaç dakika oldu? Burası madende. 8 9 4 tane şeyden başka hiçbir alt bulamadım. Neyse buradan inemeyeceğim. Ay space'e basamadım. Burada bir inek çiftliğimiz var. Büyüyen inek oldu mu? Şimdi barışçıl'la mı oynuyorum ben? Yok. Ya abi kolay nedir ya? Bizim için kolay nedir? Bir dakika. Abi bir dakika. Seni ben bir alayım. Seni de alayım, seni de alayım, seni de alayım. La aşağı düştü. Neyse. Gece oluyor. Aa dur, zombie avlayacağız bugün. Aynen zombie avlayacağız. Lan akım gücüne şimdi. Ah düzleşti tekrar. Tekrar değil mi? Şimdi bakalım. Bir tane var, bir tanesi yok. Hemen şuradan bir yapalım.
Şu envanter ayarını bir verelim de. Lan. Git ileri git. Lan nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Hadi oğlum. Neyse dur sen orada. Şimdi şunu ikiye al. Sizler bir yukarı çıkın. Üzerimde bol miktarda eşya var. Şunu şöyle koy. Neyse dur, parlaklığı arttıralım ya. Parlaklık karamsarda nedir? 70 ideal. Dur, yemek almadık. Aa, ilk avımız geliyor. Oha! Doğurdu lan. Çüş. Ne oldu lan orada? Ne oldu lan orada? Vay anasının gözü. Bildiğin gözümün önünde doğurdu. Ha, gel gel. Patladı. Aferin. Ha, gel gel. Gel. Oha. Creeper sen ne ara oraya kadar geldin? Tam bu sefer gideceksin. Bu 3'te gitti. Yok artık. Aslında golden bulup golden apple yapmam lazım. Yok artık daha neler. Ha, gel gel, sen de arkadan geliyorsun zaten. Dur dur. Abi öleceğim. Bu iskeletler zorda ne biçim nişan alıyor ya. Gel buraya. Şimdi ben de sağa nişan alacağım. Böyle miydi? Yok, kesin böyle değildi de. Aynen böyle değildi. Ne oluyor oğlum? Yuh. Yuh. En iyisi buraya şartel koymak lan. Gel gel.
Lan. Abi baskın yedim. Ha ha. Onu alma, gel kılıcımı al. Al işte. En iyisi oraya. Aa, Junior da geliyor. Junior, Junior, Junior. Junior'lar tehlikeli. Yaklaşma, yaklaşma. Gel. Gel yavrum. Oha. Acil kaçış sendromu. Oha. Oğlum bunlar ne akıllı be ya. Gel gel, buradayım, buradayım yavrum. Gel. Dur üst katta yapayım bari yapacağım eşyayı. Bu ne ya? Artık üst kata da gelirse yuh. En iyisi oraya bir şartel koymak. Zombiler ne akıllı be ya. Dur lan, ayrılmayacağım. Ayrılacağım. Dur şuradan cobblestone burada mıydı? Yok. Yanımda cobblestone brick bulundurayım. Şimdi şuraya şartel koyacağım. Yok artık. Devenin nalı. Abi bu ne ya? Evim içi XP yeri oldu. Olsun olsun, bayağı bir XP geliyor. Aa, Junior gel buraya, gel buraya. Tamam, doğru. Oha. Ulan Junior. Oha. Enchant basmış bir de, şerefsize bak ya. Oo, pantolonu düştü. La düştüydü. Gel gel. Gel bak aç vereyim. Ha burada. Dur dur, ciks olalım biraz. Ama bitiyormuş ya. Dur ya, seni hatıra olarak, zombie hatırası olarak saklayacağım seni. Bu ne ya? Dur şöyle mi yapalım?
Ama böyle de zor. Dur dur dur. Ah tamam, buldum. İçeri girişi buradan yapacağız. Çıkış şartlar koyacağız. Da. Bu ne ya? Neyse artık. Enderman olsa. Bayağı bir güzel gidiyor. Gündüz olduğunda bırakacağım. Sizler de bayağı bir. Oh shit. Hadi gel lan. Oha. Ben vuramam lan oradan. Yuh. Tet lan. Resmen menzilimdeyiz. Resmen adam bizi göz göre göre yiyor. Ya yok artık, daha neler. Yok muydu 15-20 kişi daha? Eşyalarımı alanı var ya, yakarım bak. Nerede de öldüm lan ben? He, XP'ler duruyor en azından. Lan bir defol git bak. Oğlum bulma anca mı gitti? Lan bak. İskelet. La. Ya. İskelet. İskelet. Ah iskelet. Ah. Yakacağım ulan hepinizi. Ah. Dur dur dur. Ne uğraşıyorsun? Al gel bir daha öldür gel. Vay, bir de benim armorumu giyiyor şerefsizin çocuğu. Vereceksin lan sen bana o armoru. Ha kapışın kapışın kapışın, aferin kapışın. Kapışmak güzeldir. Sen de bana gel kap. Oo armorlu pil. Vay, bir de benim armorlarımı da giyiyor. Ulan ah. Şerefsize bak. Şerefsize bak bir de.
Gel lan buraya. İskelet, orada değilsen seni yakarım bak. Ha, iyi çıkamamışım. Vay, kılıcımı bile alıyor lan. Oha. Yok artık. Devenin nalı. Daha başka yok muydu? Aa, bu ne ya? Ya bir level oldum ya. Bir level. İnsaf ya. Azıcık insaf. Azıcık azıcık. Giy abi hemen şunları. Azıcık insaf ya. Lan neredesin? Baş. Lan diğeri nerede bu kadar? Lan sen bir git papatya. Azıcık insaf ya. Neden ekemiyorum ben bunu buraya? La bu ne, FPS düştü. Ha, buğday ekmeye çalışıyorum. Tövbe. Ya abi azıcık. Tövbe yarabbim. Dur neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani sanırsam çok kısa oldu. Bayağı bir kısa oldu. Bence. Neyse, bugünlük bu kadar. Bayağı bir öldük. Kaç? 22 level'dan 21 level olduk. İnsafsız bunlar, insafsız. Acıma duyguları yok bunların, acımasızlar. Acımasız hayvanlar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.